İsrail Hamas liderlerini Katar'da vurmuş diye video yaptım. Altına İslam Birliği kurulmalı, İslam devletleri birleşmeli diyorlar. Bunların tarihten hiç haberi yok. Tarihte İslam Birliği kurulmuş. Padişah Efendimiz, Sultanımız, Halifemiz tam Yemen'e kadar gitmiş ve bütün İslam coğrafyasını birleştirmiş. Ne olmuş sonra? Arabistanlı Lawrence diye bir İngiliz'in peşine takılmış bu Müslümanlar ve Osmanlı İmparatorluğu'nu arkadan vurmuş. Adana'nın kurtuluşu beş Ocak bin dokuz yüz yirmi ikidir. bin dokuz yüz yirmi ikide Adana kimden kurtulmuş bir bakın. Antep'in adı neden Gazi, Urfa'nın adı neden Şanlı'dır? Buraya bir bakın. Yani İslam Birliği hiç kurulmadı zannetmeyin. Ayrıca bugün haydi İslam Birliği kuruldu. Suudi Arabistan'ın şeyhinin liderliğinde mi kurulacak? Mısır'ın Sisisi liderliğinde mi? Ürdün'ün kralı mı? Yoksa şimdi Suriye'nin yeni lideri Şara'nın liderliğinde mi? Ya da Esad'ı getirip Esad'ın liderliğinde mi kuracaksın? Ya da getirip götürüp Molla Efendi İran'ın lideri liderliğinde mi kuracaksın? Lideriniz kim olacak? Lider kim olacak? Onu da koyun ortaya. Hani sokakta iki üç kişiyle sohbet etsen işler kötü mötü diyenler sonra der ki e, birlik olmamız lazım. Peki kimin liderliğinde birlik olacaksınız? Zaten birlik var. Merak etmeyin yani mesele birlikse. He, birlikle çözülüyorsa birlik var. Yok mu?